Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlar, çekiliş günü geldi. Sevgili arkadaşlar, yorumlara yazdığınız katılıyorum yorum mesajınızla. Evet, hepsinin ismini aldım ve burada gördüğünüz gibi kasedeki kağıtlara yazdım ve bunların hepsini katladım. Burada net bir şekilde görünüyor. Evet, görünüyor. Evet, şimdi arkadaşlar buradan 3 kişiyi seçeceğim. Ve bu 3 kişi bana ulaştığı takdirde onlara ücretsiz danışmanlık vereceğim. Ayrıca bu 3 kişinin haricinde bana ulaşamayabilirler ya da öyle bir aksilik çıkabilir. Bu 3 kişinin haricinde bir 3 kişi daha çekeceğim sevgili arkadaşlar ki işte bana ulaşamayan olursa o yedeklerde 3 kişiyi de bana ulaşmasını sağlayacağım. Şimdi sevgili arkadaşlar, canlarım, şimdi ben size ulaşamıyorum biliyorsunuz. Sizin bana ulaşmanız gerekiyor. Önce bunu açıklayalım. Önce buradan başlamak istiyorum. Şimdi bakın benim de çok yeni ya, yani gerçekten ilk defa çekiliş yapıyorum ve çok heyecanlıyım. Ve inşallah doğru yaparım diye düşünüyorum. İnşallah doğru şekilde yapmaya dikkat ediyorum. Şimdi arkadaşlar yorumların o yazdığınız yorum kısmında değil, pardon, çok özür dilerim, kafam orada kaldı. Şimdi videolarımın altında açıklama bölümünde numaram var. Yani WhatsApp numaram var. Bana oradan WhatsApp numarasından ulaşabilirsiniz. Yani şuradan çekilişten ismi çıkan 3 kişi bana lütfen oradan ulaşsın. Yani benim size ulaşamayacağım için sizin bana ulaşmanız gerekiyor. Şimdi bu videoyu dinledikten sonra isimleri çıkan arkadaşlar bana oradan ulaşabilirler. Kamera neden sallandı? Ve ben de bu 3 kişiye yani en kısa zamanda danışmanlık verebileyim arkadaşlar. Evet, umarım bu kısmı iyi anlatmışımdır. Yani burada açıklamak istediğim şey telefon numaram açıklama bölümünde numaram yazıyor sevgili arkadaşlar. WhatsApp numaramdan oradan bana ulaşabilirsiniz ve bana ulaştığınız takdirde ücretsiz alabilirsiniz yani danışmanlığınızı. Ayrıca dediğim gibi bana ulaşamayan, hani burada ismi çıktı ve bana ulaşamıyor. Ya da işte bir aksilik çıktı, herhangi bir şey çıktı. Ekstra 3 kişinin daha ismini söyleyeceğim. Ve o 3 kişi de bana ulaşsın istiyorum. Ve bu şekilde ben de danışmanlık vereyim diyorum sevgili arkadaşlar. Evet. Öncelikle ilk seçtiklerim olacak. İlk 3 seçtiğim kişi bana ulaşabilecek. Eğer onlardan bana ulaşamayan, ama diyecek şimdi bu da çok saçma olmadı mı ya? Evet, çok saçma oldu. Onların ulaşıp ulaşamadığını nereden bileceksiniz? Bilemezsiniz. Evet, pardon ya, bu saçma oldu. Bu çok saçma oldu. <laughs> Şu an kendimle çeliştim yani. Evet, hakikaten bu saçma oldu. Burayı iptal ediyorum arkadaşlar. Burayı unutun. Evet sevgili arkadaşlar, 3 tane biliyorsunuz kanalımız işte 1000 aboneyi geçti çok şükür. Desteklerinizle, ilginizle çok şükürler olsun ki abonemiz 1000'i geçti. Ve böyle de devam etmeye gidiyoruz, şükürler olsun. Burada şimdi 3 kişi söylemiştim. Yani şimdi lafımı da yemek istemiyorum. 3 kişi söylemiştim ama ben ekstra 3 kişi daha seçeceğim sevgili arkadaşlar. Evet, 3 kişi daha seçeceğim. Hakikaten artık bence bu şansı hak ediyorsa almalı diye düşünüyorum. Evet sevgili arkadaşlar, 3 kişiyi şimdi seçiyorum. Sonra bu tamamen bugüne istinaden bir 3 kişi daha seçeceğim sevgili arkadaşlar. İnanın ki ne söylediğimi ben de şu an farkında değilim. Toparlamaya çalışıyorum, toparlayamadım. Ama dediğim gibi şu an 3 kişi söz verdiğim gibi, yani 1000 aboneye geçtiğimiz için desteklerinizden dolayı size böyle bir jestim olacaktı. Ama şimdi şu an yine 3 kişi, tekrar onun haricinde bir 3 kişi daha seçeceğim. Bu da yine benim size küçük bir hediyem olsun istiyorum sevgili arkadaşlar. Çok zor oldu ya. Bu kadar zor olacağını düşünmemiştim bu çekilişin. Gerçekten zor oldu. Yani bir de ilk defa yapınca gerçekten çok zormuş. Kamera da sürekli sallanıyor. <laughs> Aa, arkadaşlar işte yani teknoloji özürlülüğü. Çok fazla sosyal medyayı kullanmamak, çok fazla kamera karşısına geçmemek. Yani bu kadar zor olacağını hiç düşünmemiştim. Umarım yanlış kelimeler kullandıysam ya da size kendimi tam anlamıyla ifade edemediysem çok çok özür diliyorum hepinizden. Dediğim gibi ilk defa bir çekiliş yapıyorum. Ya dediğim gibi bir de ben alışık değilim gerçekten kamerayla böyle bir anda haşır neşir olamıyorum. Ama umarım kendimi ifade etmişimdir. Umarım doğru anlatmışımdır. Şu an evet 3 kişiyi çekiyoruz ve onun haricinde bir 3 kişi daha çekeceğim sevgili arkadaşlar. Evet, en yüksek hayrınıza olsun diyerekten Evet. Çekiyorum. En yüksek hayrınız olsun. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten ilk kişiyi çekiyorum. Evet. Bakalım kimmiş ilk talihlimiz. Aa, Aygün Hasanova. Evet. Aygün Hasanova. İlk talihlimiz Aygün Hasanova. Aygün Hanım lütfen bana ulaşın. Burada ücretsiz açılım alma hakkını kazandınız. Evet, Aygün Hasanova. Tekrar söyleyeceğim. Evet, şimdi ikinciyi seçelim. Evet. Ha, güzel bir şeymiş işte. Ha, evet. Ha, pardon, düştü. Bak bak kendi kendine düştü. Farkında mısınız? Yani evet. Evet, ikinciyi seçiyorum. İkinciyi seçiyorum. İkinci. Lund. Evet. Lund M. Lund M lütfen bana ulaşsın. Lund M. Lund. Lund M bana ulaşsın lütfen. Evet. Lund linki olması lazım herhalde. Niki olması lazım. Evet. Niki Lund M olan lütfen bana ulaşsın. Evet, üçüncüyü aldım. Pardon, şöyle yine bir karıştırayım ya. Arkadaşlar bir anda böyle zınk diye daldım. Kimsenin hakkını da yemek istemiyorum. Evet. Evet. Evet, evet, evet. Aa, evet, bu da yine linki Twitter 1 stir olan Twitter 1 stir olan STR olan Türkiye'nin T'si, W'nun M'si ve bir rakamı, Sivas'ın S'si, Trabzon'un T'si, Edirne'nin E'si, Rize'nin R'si. Evet. Lütfen bu kişi de bana ulaşsın. Şimdi bunlar ilk çekilişi kazananlar. Evet, şu an tamamen evet, şimdi evet. Tekrar bir 3 kişi daha seçiyorum. Aa, inanamıyorum. TH Nurgül 5. Evet. TH Nurgül 5. Şimdi burada niye bu kadar heyecan yaptım diye soruyorsunuz. Çünkü bu kişi bana yorumda yani o kadar umutsuzdu ki çıkmam ama <laughs> yani öyle hiç şansı olmayacağını düşünen bir insandı ve onun için çok şaşırdım sevgili arkadaşlar. Evet, TH Nurgül 5 çıktı. Lütfen o da bana ulaşsın.
Evet, ikinciyi alıyoruz. Fatma Budak Kıran. Evet. Evet, Fatma Budak Kıran. Fatma Hanım lütfen bana ulaşıyorsunuz. Lütfen bu isimlerini söylediğim kişiler lütfen bana ulaşsın. Evet, şimdi son çekilişimiz. Meleke Abbaszade. Evet, Meleke Abbaszade, lütfen bu da bana ulaşsın. Evet, isimleri tekrar söylüyorum. Aygün Hasanova. Aygün Hasanova. Lund M. Evet, liderin L'si, Urfa'nın U'su, Niğde'nin N'si, Diyarbakır'ın D'si ve Manisa'nın M'si. Evet, burada da Trabzon'un T'si, W'nun W ve bir de bir rakamı var. Sivas'ın S'si, Trabzon'un T'si, Edirne'nin N'si, Rize'nin R'si. Bu da bana lütfen ulaşsın. Buradaki Meleke Abbaszade bana ulaşsın. Fatma Budak Kıran bana ulaşsın. Ve TH Nurgül 5 bana ulaşsın. Evet sevgili arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi 6 kişiyi seçmiş oldum. Şimdi dediğim gibi videonun açıklama bölümünde telefon numaram yazıyor. Ve oradan lütfen bana ulaşın sevgili arkadaşlar. Bana ulaşan kişilere ücretsiz açılım ve danışmanlık vereceğim sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, çekilişimizi böylece sonlandırmış oluyoruz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Desteğinizden ve ilginizden dolayı çok teşekkür ediyorum hepinize. Kazanan talihler Aygün Hasanova, Lund M, Twitter 1 Star, Meleke Abbaszade, Fatma Budak Kıran, TH Nurgül 5. Evet sevgili arkadaşlar, bunlar kazanan arkadaşlarımız. Bu kazanan arkadaşlarımız lütfen bana ulaşsınlar. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hepinize hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın demeden önce evet yine bu hafta burçlara göre ilişki açılımımız devam edecek. Aklınızdaki kişiyle ilgili. Evet onları da en yakın zamanda çekip hemen YouTube'da yayınlamaya başlayacağım sevgili arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz sağlıcakla kalın diyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın diyorum.